Arkadaşlar merhaba. Ben Halil İbrahim Köse. Teknolojik ürünler konusunda tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Şimdi size Migros marketlerden satın aldığım İthink marka araç içi kablosuz telefon tutucu cihazı tanıtmak istiyorum. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar, cihazımız bu. Normal micro USB şarj kablosuyla aracın çakmak girişinden ya da USB girişinden enerjisini alıyorum. Direkt alttan giriş veriyorum. Kullanıma hazır hale geliyor. Cihazımız şöyle gördüğünüz gibi arkadaki vidadan ileri geri uzama ve kısalma özelliğine sahip. Aracınızın torpidosunun üzerine de direkt montaj yapılabiliyor. Ancak benim aracımın torpido üzeri biraz tırtıklı olduğu için torpido üzeri tutmadı. Cama monte ettim ve tam şoför koltuğunun kenara monte ettiğimde telefonumu koyduğumda görüş açımı engellemiyor. Navigasyon veya görüntülü görüşme, araç kullanırken konuşma, bu tarz işlemlerde çok işime yarıyor burada. Biliyorsunuz online takipli navigasyonlar telefonlarımızdan daha verimli oluyor. Dolayısıyla bu cihazı bu nedenle satın aldım. Cihaz şöyle diyeyim, yan tarafına şöyle dokunduğunuzda hafif temassız bir göz var. Bu gözle kollar açık bir halde. Telefonunuzu koyduğunuzda üstüne şöyle koyuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendisi telefonu kapatıyor, kilitliyor ve şarj başlıyor. Gördüğünüz üzere. Evet. Gördüğünüz gibi telefon tuttu. İki tarafta göz var arkadaşlar. Elimi yanaştırdığımda iki taraftan da kolları açıyor. Telefonu alabiliyorum bu şekilde. Tekrar koyduğumda telefonu kilitliyor. Cama yapışması çok güzel. Yaklaşık 15 gündür camda, hiçbir şekilde camdan kopup düşme olmadı. Sarsıntı minimum seviyede. Kolun uzaması iyi bir özellik. Ben bu ürünü Migros'tan indirimde 49 liraya satın aldım. Ürünün güncel fiyatı 100 lira seviyesindeydi. Kampanyası muhtemelen devam ediyordur arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın.